Merhabalar, hepiniz Şoti Game'e hoş geldiniz. Yine Kaptan Tsubasa Dream Team'le birlikteyiz. Bayağı transferler geldi oyuna. Ben Dream Fest geldiğinde canlı yayın açacaktım. Hatta gördüğünüz gibi Beton Ziya yaptık abi takımın adını. Canlı yayın açacaktım fakat 3 gündür iş güç ıvır zıvır halı saha cart curt derken hiçbir kanala içerik üretemedim. Ve o yüzden bu Beton Ziya hesabına Schneider almayı çok istiyordum. Bu bölümde de artık gitmediyse Dream Festival Schneider'e şöyle bir paket açacağız. Bu arada hiçbir kanala dediğim gibi video atamadım. FIFA'yı takip edenler varsa da soruyor. Abi neden FIFA gelmiyor? Büyük ihtimalle ya bu videoyla birlikte o kanallara da videolar gelmeye devam edecek. Ve bu arada 3. kanalda da PES çekiyorduk. PES'in yerine artık Brawl Stars ve Clash Royale videolarıyla oraya atmaya çalışacağım. Eğer şu an siz videoyu izlerken merak edip baktıysa attıysam atmışımdır, atmadıysam atmamışımdır. Evet, muhteşem takım. Muhteşem takım. Bravo. Bravo. Abi Kaptan Tsubasa animesini izleyip bugün 6. bölümdü. Bayern Münih ile Japonya genç takımı karşılaştı. Ve Schneider de tribünlerden sallıyordu tabi. Muhalefet yapıyordu. Şimdi bir önceki bölümde Schneider gerçekten animede çok kuvvetli gelmişti. O yüzden Dream Festival olarak Schneider geldi. Ama son bölümlerde animede Matsuyama defansif olarak, defans oyuncusu olarak çok ön plana çıkıyor. Yani yakın bir zamanda defans bir Dream Collection Matsuyama gelirse hiç şaşırma. Burada gelmiş olabilir mi?
これが 注目選手なんだな。
Bu kim lan? Matsuyama'ya benziyor, Misaki'ye benziyor. Sorimachi'miş bu. Vay abi Sorimachi'ni yaptım lan. Yeminim şu şeye bakar mısın? Penaltı arenaması, defansif özelliği inanılmaz. Yardımcı forvet olarak gelmiş. Ve 7 bondu var. Benim takımda 7 bonda çok ihtiyaç var. Ve kendisi santrafor olduğu için, yani kendisi santrafor dediğime bakmayın. Japon aslında santrafor oynuyor ama santrafor taktiği görüntüsü içerisinde santrafor olmayan bir forvet oyuncusu. Ama çok güzel yapmışlar. Oha, bunun da şutu çok 19K şut, ne diyorsun sen ya? Bontun kaç? Kırmızıları kim diyorum diyor. Aha, bontu yok. Tamam, kötü. Yani çıkarsam ben abi Japoncuyum biliyorsun. Oha, pasa bak. Vay anasını sayın seyirciler. Chester ne yaptın sen ya? Mid ve Vittle Arena Master. Orta saha direkt pas at. Abi etkili. Evet, bir Sorimachi'yi buff için kullanmışlar. Onun haricinde diğerleri gerçekten kaliteli oyuncular. Buna da bilmiyorum atar mıyız atmaz mıyız? 10 günü varmış daha. Bu videonun yorumlarına göre bir şeyler yapabiliriz. Dream Festival'e atacağız tabii ki.
これが注目選手なんだな。
Adamlar 20K'ya falan çıkmış. Bu da 22K vuruyor bu tabii.
Schneider herhalde kalenin avlarını, direklerini, ıvırlarını, zıvırlarını falan hepsini yok edecek anlamında bir şekilde gelmiş. Oha bu da manyak. O da iyi, bu da iyi. İkisi de iyi abi. Rivaldo manyak gibi vuruyor. Bunun pasifi neymiş? Stamina ne? Lower stamina. Enerjisi düştükçe max, Allah'tan max 10 yani. Allah'tan max 10. Yoksa çok çok manyak bir şey olabilirdi. Rivol pas atınca 5 artıyor. PMAM'ye 5. Skill blok. Pası kaç? Pas atabilir mi? Evet, zor pas atarsın. <laughs> 15'te zor pas atarsın. Yani bu orta sahayla zor. Abi bu bile daha iyi gelmiş. Penaltı alana %80 şansla ceza sahasını nereden vurursan vur diyor. Hiç fark etmez diyor. Momentum kaybetmez diyor. Handikap %30 çok iyi. Tsubasa'da da var bu. Pedal to Metal'ı sevmediğim bir özellik ama full power yaptığı zaman yani %10 statlarım artıyor diyor. Atacağız bakalım ya. Atacağız. Haydi bismillah deyip atacağız. 2405 DB var. DB, DB ne bok derseniz deyin artık. Bakalım bir şeyler yapacağız bu takıma. Bu takımda da biliyorsunuz bunu alırsam büyük ihtimalle Hyuga'nın yerine oynatırım. Takımı da size şöyle bir göstereyim. Son kez. Aç yavrum. Evet, ben bu takımla oynuyorum. Büyük ihtimalle Hyuga'nın yerine koyabilir miyim onu? 1, 2, 3. Vallahi koyamayabilirim. 1, 2, 3. Koyabilirim, koyamayabilirim. Mavi mi? Ne renk lan bu? Bu arada Blue Müzik abone olmuş. Teşekkür ederim kendisine. Abi biz bunu şimdi çıkarsa biraz uğraşacağız. Takıma adapte etmek için uğraşacağız. İnşallah mavidir diye bakıyorum. İnşallah mavisindir. Nereye girdin oğlum sen ya? Nereye girdin? Evet, kırmızı. Tamamen sıçtı. Hiçbir mavi yok. Yani bunu şimdilik çıkartalım. Sonra bir şeyler yaparız. Haydi bismillah. Başlayalım. Şeytan diyor ki Lidebe'ye al şunu. Yalnız 3 tane kuş geçti ha. Evet, 3 kuşun geçmesine rağmen Baba Fingo geldi mi? Sanki bir tane dönmeyecek. Hiç dönmedi ne bir tanesi be. Hiçbir şey dönmedi. Hiçbir şey. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Şöyle 2. Bunda hayat belirtisi yok.
ここだ。行くぞ翼くん。
Ya tamamıyla çöp. Tamamen çöp bu. Evet. Evet, kızcağız orada Tsubasa bir şeylere girişti ama tamamıyla çöp. 100 dB çöp oldu. Zaten Dream Festival'de 100 dB'ye bir şey alman çok böyle oluru yok yani. Çok zor.
3. 3'te de boş ya. 3'te de pek bir şey verebileceğini ben düşünmedim.
よし、狙える。
Nitekim de maalesef 3'te boş. 4. 3'te 0. Haslısın be Şoti. 400 DB'yi çıkarırsın gibi geliyor bana ya. Abi yine 4'te 0. 4 ve 0. 0 abi.
よし、狙える。
Abi 1500 DB de atılmaz ki bu karta ya. Ya atılır da bir ay sonra şey var ya. 45 gün sonra, 40 gün sonra. Oyunun metası değişiyor. Ama çok güzel kart. 5. Aman tanrım ne şanslısın Şoti. 5'te de 0. Rekor kırıyoruz gibi bir his var içimde ya. Yani rekora gidiyormuşuz gibi. Hoş geldin şoti game. Club bana sanki böyle bir sürpriz yapıyor. Rekor kırıyormuşum gibi bir his var yani. Yani kaçta 0 yapacağım çok merak ediyorum şu an yani. 5'te 0'dayız. 5'te 0, 6'da 0. Bir tane şimdi yanacak. Yanan da ne bileyim 1922 model. Birinci Dünya Savaşı'ndan kalma kartlardan bir tanesi olabilir yani. Yok, 4 kuş. 4 kuş da yakabilir. Bir tane de tüy var burada. Yakabilir. %70 yakacak.
行くぞ、ディアス。ああ、パスカル。
Abi 6'da 0. 6'da 0. Ya kardeş sen yol yakınken dön be Şoti. Abi 6'da 0 ne demek ya? Fena. Çok fena. 7. Ve hayat belirtisi yok.
行くぜ。
Hiçbir şekilde bir şey çıkacak gibi durmuyor. Abi kızım bağırıyorsun bağırıyorsun. Neye bağırıyorsun? Boşu boşuna bağırıyorsun ya. Abi 7'de 0. 8. 400 DB Schneider alırız dedik ya. Abi 8. Transferin olmazsa olmazı bir şoti klasiği. Satıyorum ya. Satıyorum ya, uğraşmayacağım. Satıyorum. Sonra zaten bunlardan çıkacak ne? Abi 0 ya. 8. Yine yok.
行くぞ、ディアス。
Abi yine yok.
パスカル。
Oğlum 8'de 0 nedir ya?
İçeride bir yerde patla bari. Berbat. Abi 400 DB'yi hiçbir şey alamadım ya. Hiçbir şey alamadım 400 DB'ye. Bu nasıl bir şey anlamadım ya. Atmalı mıyım atmamalı mıyım? Yorumlarınızı bekliyorum çünkü çok karamsarım şu an. Çok karamsar. Çok.
Μου έχεις πει ότι σου τ' ορκίζομαι ότι για σένα ζω. Σ' ό,τι σου τ' ορκίζομαι σ' ό,τι.